Sürekli yapıyoruz.
Onun üzerinde de o zaman şeyler yapalım.
Arkadaşlar. Ahmet. Bak. Arkadaş çalıyor. Genelde bunlar dinginlik, yani parantez içinde meditasyon için bunu kullanıyorlar. Bunlar da böyle hippi gibi dolaşıyorlar, para toplayıp dünyayı geziyorlar. Handy Hipba adı. Aynı uzay mekiği gibi her vurduğu yerde ayrı nota çıkaran oyuklar var. Ayhan Bey, senden bahşiş bekliyor arkadaş. Nerede Ayhan?
Kemancıya ben de verdim. Kemancıya.
Bir tanesi hiç getirmedi.
Arkadaşlar, müze müdürü şu an izinde olduğu için sizin için özel indirim istedim. Kesinlikle sıfırlayamıyor. Onun için müdür yardımcısı arkadaş yetkilileriyle görüşecek.